Bazen birini olduğundan bile daha güzel bir yere koyarsın. Kalbinde ona ait özel bir alan açarsın, kimsenin dokunamayacağı bir yer. Ve beklersin. Sadece biraz hissetsin, biraz dönüp baksın, biraz anlamak için çaba harcasın diye. Ama en zor gerçeklerden biri şudur. Her kalbin ritmi aynı sevgiyi taşımaz. Senin için gökyüzü kadar büyük olan bir his, onun gözünde sadece bir bulut geçişi olabilir. Bu sana değersiz olduğunu söylemez. Sadece sevginin yönünün aynı olmadığı bir hikayeyi fısıldar kulağına. Acının en sessiz tarafı şudur. Birlikte başlamayan bir şeyin bitmesini de kimse fark etmez. Oysa sen içinden koca bir dünya geçirmişsindir. Ve evet, canın yanar, yas tutarsın, bazen gururunu, bazen de umudunu okşarsın ama asla unutma. Bu seni eksilten değil, derinleştiren bir sınavdır. Bir gün sana iyi gelen bir kalp gelecek. Gelişini saklamayacak, sevgisini senden esirgemeyecek, duygularını tahmin etmeni beklemeyecek. Ve o gün geldiğinde anlayacaksın ki bu acının sana öğrettiği şey kaybetmek değil, kendini kimlere teslim etmen gerektiğini seçmektir. Şimdi derin bir nefes al. Kalbinin acıyan yerine değil, hala atan yerine odaklan. Çünkü sen hissedebilen, bağlanabilen, değer verebilen ender kalplerden birisin. Ve bazen hayat doğru insanın gelmesi için yanlış duygulara kısa bir mola verdirir. Hepsi bu.